İçin gerekli malzemeler: 1 adet orta boy beyaz lahana, 1,5 kilo kuşbaşı kuzu eti, 2 adet kuru soğan, 1 adet havuç, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı bezelye, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çorba kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 2 tatlı kaşığı nane, kıyılmış maydanoz ve dereotu.
Nursel'cim şimdi etimizi çıkartalım. Lahana kapamamız için. Şimdi burada toplam 2 kilo var. Biz bunun 1,5'unu kullanacağız.
Peki.
Bir lahanaya iyi denk geliyor. O yüzden ikisini de çıkarttım.
Yine kuşbaşı, kuzu.
Yine kuşbaşı, kuzu ve orta doğranmış.
Peki.
Bamyadan iri.
Tamam.
Kuzu etleri kullanılmadan önce güzelce yıkanıp süzülüyor. Büyükçe bir tavayı da ocağa alıyoruz ve etleri ilave ediyoruz.
Az önceki gibi sadece suyunu bırakacak.
Kavuracağız. Sadece suyunu çektireceğiz.
Sonra da çektireceğiz.
Çektireceğiz.
Yağını daha sonra ekleyeceğimiz etleri pişmeye bırakıp lahanayı alıyoruz.
Lahanaları çok böyle içi boş yumuşak seçmemek lazım. Oyulunca dağılıyor.
Nasıl seçeceğiz?
Biraz daha sert ve ufak.
Böyle bakacağız.
Biraz daha sert ve ufak.
Serpil Hanım'dan yemeğimiz için sertinin makbul olduğunu öğrendiğimiz lahananın kaba dış yapraklarını soyuyoruz.
Şimdi böyle bunun en zor kısmı şu koçan diyelim, mısır koçanı gibi ortasında şeyi var.
Hı hı.
Onu çıkartmak. Onu çıkarttıktan sonra iyi kötü oyuluyor.
Lahanamızı dolma gibi oymadan önce kök kısmını dikkatlice ayırıyoruz.
Ah işte çıktı. Biraz daha bunun dibe doğru giden kısmı var ama o da yavaş yavaş çıkar.
Tamam.
Koçanın içte kalan kısmı da çıkınca bakalım nasıl bir şekil veriliyor lahanaya merak ediyoruz. Suyunu salmaya başlayan etleri de ara sıra karıştırmayı unutmuyoruz.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Şu içinden çıkanlarla da çok güzel zeytinyağlı kapuska yemeği yapabilirsiniz.
Uy, çok severim.
Onları ziyan etmeyin.
Çok severim.
Güzel olur. Hem çok sağlıklı.
Bu Konya'nın yemeği mi?
Konya'nın yemeği.
Ya eti çok sevdiğini biliyorum Konyalıların.
Evet. Ya işte yörelere göre yemek tarzları çok değişiyor. Konya'da çok fazla zeytinyağlı, etsiz yemek yok. Ama şimdi yeni yeni biz de batıdan, Egelilerden alışıyoruz. Onlar da bizden bir şeyler öğreniyorlardır. Biz de onlardan. Ama biz Konyalıların karnı etsiz <laughs> yemekle pek doymaz.
Evet.
Konya'nın etli ve sunumuyla göz dolduran lahana kapaması artık tüm mutfaklarda pişecek bugünden sonra. Lahananın içini öbek öbek iyice oyuyoruz.
Sen ne öğretmeniydin Serpil ablacığım?
Edebiyat öğretmeniyim.
Ha, ne güzel.
Ben 20 yıl çalıştım. En son Kız Meslek Lisesi'nden, burada Zübeyde Hanım Kız Meslek Lisesi'nden emekli oldum.
20 yıl boyunca çok zevkle çalıştım. Hiç öğretmenlik severek yaptım ama günü gelince de severek hemencecik ayrıldım.
Ayrıldın, yeter bu kadar deyip.
Evet, yeter. Biraz da ev hanımlığı yapayım istedim.
Ne zamandır evdesin? Ev hanımı.
5 yıldır evdeyim. 5 yıldır evdeyim.
Böyle keyfini çıkarıyorsun değil mi?
Çıkarıyorum. Çok emeklilik de çok güzel. Ev hanımlığı da çok güzelmiş.
Ama çünkü biz bayanlar böyle yemek yapalım. Hani anaç ruhluyuz ve evde olmayı özlüyoruz.
Buluyoruz, evet. Tabii, evet.
Sana o yüzden böyle bir güzel gelmiştir. Sabah belki biraz geç kalkmak. Böyle keyifli keyifli kahvaltı etmek, değil mi?
Hiç mutsuz olmadım. Emekli olduğum için hiç mutsuz olmadım. Ama çalışırken de ah bir emekli olsam demedim hiç.
İki tane kızın var dedik. Şurada fotoğrafları var.
Evet.
Galiba eşin var.
Evet, eşim.
Kaptan mı eşin?
<laughs> Yok, kaptan değil eşim.
Ama sporu seviyor.
Ha, seviyor.
Burada tenis oynuyor. Bu sensin herhalde.
Çok iyidir, başarılıdır. Tenis oynar, güzel. O da kızlarım var 2 tane.
Şurada kızların var. Ay çok da güzeller.
<laughs>
Babalarına böyle sıkı sıkı yapışmışlar valla.
Sonra onlar babacı biraz.
Çok.
Oyma işlemimiz bitmek üzere. Bak, boşaldı.
Ama bir göstereceğim ben. Bak biraz daha yapıyorsun diye bekledim ama nasıl güzel oldu.
Göster. Hı hı. Güzel boşaldı içi. Lahanamızın oyulması işlemi sona erdi. Çok da pratik oldu vallahi.
İçini de oldu, güzel oldu.
Sayende herhalde.
Ay yok canım.
Evet.
Senin ellerinin marifeti o.
<laughs>
Lahananın içini de atmıyor ve ayırıyoruz. Etlerimiz suyunu çekene kadar zamanımızı da değerlendiriyor. 2 adet soğanı soymaya başlıyoruz. Kabuklarından ayrılan soğanları bu sefer elinde küçük küçük doğruyor Serpil Hanım. Dumanı üstünde fokurdayan etli kuru bamya çorbasına bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyoruz.
Kapatıyorum.
Çok güzel. Kapat. Çok güzel. Oo.
Konya'nın meşhur lezzetleriyle hazırlanan menümüzün pişen ilk yemeği kuru bamya çorbası oluyor.
Şimdi yarım saat yaklaşık pişirdik onu. Çünkü önceden hem bamyasını haşladık hem etini pişirdik. O yüzden bu kadar süre yeterli geldi.
Hem pratik hem de tek başına ana yemek kadar zengin bir lezzet kuru bamya çorbası.
Soğanlarımız oldu. Bunun da suyu zaten bitti.
Evet.
Şimdi bunun yalnız yağını ölçeceğim ben Nursel'cim. Çok yağlı olmasın.
Suyunu çeken etlerin üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz.
Evet.
Tereyağı da istiyor musun?
Birazcık da tereyağı koyacağım.
Onu da alayım.
Nursel dolaptan tereyağını çıkarırken Serpil Hanım da soğanları üzerine ilave ediyor.
2 büyükçe soğan.
Tamam.
Soğanlarınız küçükse 3 tane de olur. Çok soğanlı sevmeye göre değişir. Yakışır buna soğan.
Soğanlar da etlerle güzelce harmanlanıyor.
Bir tane şuraya havuç hazırlamıştım, onu alayım.
Havuç gerçekten bu yemeğin içinde zıt bir renk, böyle patlayacak bir renk. Çok yakışacak.
Evet, rengi çok güzel oluyor.
Çok katılıyorum.
O yüzden onu ben uydurdum.
Evet, iyi uydurmuşsun.
Tarifte yok ama daha güzel yakışıyor. Bezelyem de şöyle buzluğa atıyorum yazın ayıklayıp.
Güzel. Harika.
Siz de zaman kazanmak için malzemelerinizi önceden hazırlayıp buzlukta saklayabilirsiniz. Yemeğe lezzet ve renk vermesi için bir adet havucun kabukları bıçak yardımıyla soyuluyor ve küp küp doğranıyor.
Bu oldu.
Yağ koyalım, salçayı koyalım. Sen ne kadar yağdan fakir pişiriyorsun.
Ne kadar? <laughs>
Bravo vallahi sana. <laughs> Keşke ben de öyle yapsam.
Cimrilik yapıyorum değil mi?
Yeter. Evet.
Evet, yeter, yeter. Zeytinyağını biraz az koydum.
Tereyağı da eklenen etli harcımızı şöyle bir karıştırıyor ve üzerine havuçlarımızı da ilave ediyoruz.
Bunları içine renk versin diye koyuyor Serpil abla.
Evet.
İstemeyen koymayabilir.
Koymayabilir. Evet.
Ama konsa da bakın böyle lahananın içinde çok da güzel gözükebilir.
Gözükecek. Şimdi baharatlarımızı koyalım. Baharatlarımız da orada Nursel'cim. Şöyle benim bir karışık biber şeyim var.
Hı hı.
Baharatım var. Hem kırmızı hem yeşil hem karabiber karışık.
Süper. Bu direkt içine yapmayacağız mı?
Ha, güzel oluyor. Ha, içine yapalım.
Serpil Hanım'ın en çok kullandığı baharatlardan hazırladığı çeşniyle harcımızın tadına tat katıyoruz.
Karabiberi ayrıca yapacağım çünkü bu daha çok yakışıyor. Yani bunun olması lazım.
Karabiberi değirmende çekiyor ve malzemelerimizin üzerine kekik de ekliyoruz.
Tuz ve salça gelecek.
Şimdi tuzumuz yine bir tatlı kaşığı. Aslında buna bu miktar az ama genelde tuzsuz yememiz gerekir. En çok tuz tüketen ülkelerden biriymişiz. Ben bir dinlemiştim onu.
Evet.
İyi bir şey değilmiş. O yüzden alışıyor insanın ağzı.
O tamamen alışkanlıkla ilgili.
Ağız tadı. Ha, alışkanlık, evet.
Aynen öyle. Ben alıştım mesela. Şimdi tuzlu olunca böyle bir suratımı buruşturuyorum.
Evet. Evet.
Rengarenk etli harcımızın tadını tuzunu ekledik. Bakalım sırayı hangi malzeme alıyor?
Bu içinde tatlı kaşığı olduğu için onunla koyuyorum ama bir çorba kaşığı var bu, değil mi?
Doğru.
Biraz da domates koyalım. Domates kokusu da olsun. Yazın domates rendeleyebilirsiniz. Çok güzel olur.
Evet.
Rengiyle ve malzemesiyle kabak kapama harcımız enfes görünüyor.
O yeterince pişti. Zaten bir de lahananın içinde pişecek.
Kapatıyorum.
Evet. Kapat onun altını. Sıcaklığı gide dursun.
Şimdi lahanayı tuzlayalım.
Şunu çekelim. Lahanamızı şuradan gel tuzlayalım.
Nasıl olsa toplayacağız sonra. Şöyle dursun.
Bunun bir miktarı yok.
Tabii ki. Tamam.
Yani şöyle avuç parmak ucunuzla alabildiğiniz kadar.
Lezzet.
Tuzsuz kalmasın diye lahana. Şimdi içini dolduralım mı?
Hadi dolduralım. Hadi dolduralım.
<laughs> En zevkli kısmı.
İçi oyulan ve tuzlanan lahana etli harcımızla buluşuyor.
Piştikçe şey olacak. O yüzden çok fazla basmaya gerek yok. Patlatmaya gerek yok lahanayı. Buna değil de bunun üzerine bundan biraz koyacağım taşmaması için.
Bunun için biraz boş kaldı ya, şey mi doldursak?
Ondan sonra da bir tane büyük yaprak bulacağız bunun üstünü kapatmaya.
Lahanadan tenceremizin üzerine kendi yaprağından kapak yapıyor ve ağzını kapatıyoruz.
Bu oldu.
Oh, süper oldu.
Tenceremizi çıkartayım, oturtalım.
Tencerenizi derin ve geniş seçerseniz lahanayı kolayca yerleştirebilir ve her yerinin pişmesini sağlarsınız.
Bunu koyalım, suyunu koyalım. Yalnız suyuna salçamızı kaldırdık ama biraz salçalı yaparsak dışı güzel olacak. Domates salçası bunun üstüne değil.
Neyin içine yapalım?
Şunun içinde ezelim.
Azıcık maydanoz ve dereotu doğrayalım.
Salçalı sosu tenceremize ilave ediyoruz.
İşte yaklaşık 2 bardak su onun pişmesi için yeterli olur.
Lahana kapamasını az suyla pişiriyoruz ki tadını kaybetmesin.
Tuz atmadın.
Yani suyunu da bırakıyor. Şöyle kenarına atalım, suyuna geçsin.
Peki.
Çok az şeyle kırsın.
Bitti o zaman yemeğimizin işi.
Şimdi bunun işi bitti.
Süper.
<laughs> Artık 3.
Şöyle bir gösterelim son bir kez.
yemeğe geçebiliriz.
Dışını da güzelleştirdik. Böyle salçalı su yaptık ona. Hafif de tuz attık. Kapağı kapatmamızla bitti. Serpil ablacığım, bitirdik mi hiç ilginç?
<laughs> Evet.
Bakalım nasıl olacak.
Bu arada lahanamıza bakalım.
Bakalım.
Oo, çok güzel.
Evet, gayet sinmiş biraz değil mi?
Bunu ters çevireceğiz. Sindi. Onun suyunu alacağız, ters çevireceğiz.
Tamam.
Lahanamızı artık kapayalım. Zaten oldu.
Şuraya alalım o zaman.
Oo, çok güzel.
Bakalım. Oo, hakikaten.
Evet. Bunun suyu var biraz ama onu başka bir kaseye alacağım.
Peki.
O yüzden o çevirirken sorun olmayacak.
Lahana kapama nasıl çevrilecek merakla bekliyoruz.
Bakalım bu nasıl bir şey? Ay.
Şimdi birazcık bunun suyu kaldı. Onu boşaltacağız.
Hı hı. Tamam.
Lahanayı tencereden almadan önce fazla suyunu döküyoruz.
Bakalım nasıl çıkacak.
Şimdi bunu çevireceğiz.
Batırmayalım komple. <laughs> Dur ben sana yardım edeceğim.
Sırayı tencerenin üzerine servis tabağı kapatan Serpil Hanım'ın mutfak şovu alıyor. Tencereyi ters çevirince muhteşem bir görüntü çıkıyor ortaya.
Bak ama çok güzel oldu.
Evet.
Şöyle bir göstereceğim.
Çok soğumamış yani.
Güzel. Hafif de böyle altı şey olmuş.
Evet.
Sunumuyla ziyafet masalarına yakışan bir lezzet lahana kapaması.
Üstünü süsleyelim değil mi?
İstersek böyle götüreceğiz. Süsleyelim.
Tamam.
Yeşilliklerle süslenen yemeğimiz servise hazır.
Nefis oldu bakın. Şu üstünde bir süsledik. Dereotu, maydanoz var üstünde.
Dereotu ve maydanoz var.
İsteğe bağlı mı yoksa yakıştı yani gerçekten.
Yakışır, yakışır.
Bence yok. İsteğe bağlı değil, böyle olsun bu.
<laughs>